Merhaba, hayatınızın en büyük hayalini gerçekleştirmeye hazır mısınız? Dünyanın ilk dijital sinema ve televizyon üniversitesi olan Berna Türkkan Digital University'ye hoş geldiniz.
Bizim için okeydir. O yirmi beş arasından sıyrılmanız gerekiyor. Şu an bana öyle bir oyunculuk sergileyin ki ben wow tamam bu kız benim aradığım kız diyeyim. İkna edin beni.
Bu üniversitede oyunculuk eğitimini dijital platformda sunarak dünyanın her yerinden öğrencilerimize ulaşma imkanı sağlıyoruz.
Siz Müslümansınız. Neden bize yardım ettiniz?
Müslüman evvela insanın inancına değil.
Alanında uzman eğitmenlerimiz size sadece oyunculuğun tekniklerini değil, aynı zamanda sahne arkasındaki sırları ve sektörde başarılı olmanın yollarını da öğretecek. Yılların tecrübesi ve başarılarıyla öğrencilerimize birebir ilgi göstererek onları geleceğin yıldızları haline getiriyoruz.
Abla inan ki bilmiyorum.
Bilsen bilsen sen bilirsin Osman. Cibranoğulları'nın kızını kaçırmış.
Abla bilsem söylemez miyim?
Bu üniversitede eğitim alan öğrencilerin neredeyse tamamı kariyerlerine hızlı ve başarılı bir başlangıç yapma fırsatı yakalıyor. Hem kişisel olarak hem de kurumsal olarak kazandığımız sayısız ödül bu başarının bir kanıtıdır. Berna Türkkan Digital University'de yedi dilde yedi kıtada oyunculuk eğitimi veriyoruz. Hollywood'dan Bollywood'a, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar tüm dünyada ünlü eğitmen kadromuzla sizlere en kaliteli ve kapsamlı eğitimi sunuyoruz.
Siz beraber olun. Siz olun zaten ikiniz. Ne yani? Sohbet mi edeceğiz?
Evet, ne zararı var?
Sen bilirsin.
Tamam, tamam, sakin ol. Aramaya devam edelim. Yani koskoca köyde illa birileri yaşıyordur.
Eğitimlerimizi tamamladığınızda uluslararası ve e-devlet onaylı üniversite belgeleriyle dünyanın her yerinde iş bulma şansına sahip olacaksınız. Bu belgeler sizin profesyonel bir oyuncu olduğunuzu kanıtlayacak ve sektördeki kapıları sonuna kadar açacak.
Çocuklar, ormandan uzak durun. Yardım et bana. Yardım et bana. Yardım et.
Ayrıca basın danışmanlığınızı yaparak gazete ve dergi haberlerinizi hazırlıyoruz. Böylece adınız medyada duyulacak ve kurumsal sanatçı kartınızla resmi bir oyuncu olarak tanınacaksınız. Sadece eğitim almakla kalmayacak, aynı zamanda kendinizi tüm dünyaya tanıtma fırsatı da yakalayacaksınız. Hayallerinizi gerçekleştirmek ve büyük bir oyuncu olmak artık çok kolay. Unutmayın, Berna Türkkan Digital University sizin hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için burada. Berna Türkkan Digital University ile geleceğinizi bugünden inşa edin. Hemen web sitemizi ziyaret edin, öğrenci kayıt formumuzu doldurun ve detaylar için WhatsApp hattımızdan bize ulaşın. Bizimle hayallerinize adım adım yaklaşın. Birlikte büyük başarılara imza atalım.
Çantayı nerede verdin sen?
Saçmalamıyor ki.
Sür.
Nereye abi?
Çukura sür.
Yok abi ya. Gözünü seveyim beni bulaştırma abi. Çoluğum çocuğum var abi benim.
Senin...
Abi ne olur. Tamam. Ta- tamam abi.
Çok şükür hayattasın be abla. Her şey insanoğlu için.
Üç, iki, bir. Buyurun.
Bay ve bayanların dikkatine.
Bay ve bayanların dikkatine.
Sinek kaydı olmasın o sakın. Aa, olur olsun. Hmm, kız isteme meselesi mi yoksa? Aleykümselam, hoş geldin Veysi'cim. Ama yalnız tıraş olacaksan biraz bekleteceğim.
Aynı kostümle aynı saç şeklini kullanmak zorundasın.
İki saat sonra Sevilay Hanım'a sunmam gereken bir dosyam var. Bunun için de bilgisayarıma bakmam gerekiyor.
Gerçekten. Bilmiyor muydun? Sevda ne güzel şey. Yüzün gülüyor ya.
Kendinle alakalı o en son yani ben böyle bir kızım derken hep tekliyorsun. Hep aynı yerde tekliyorsun. Onu nasıl ayarlıyorsun?
O adamlardan. Kimse onlar artık. Bitti de baba ne olur.
Korkma canım. Bitti. Bitti kızım.
Sakin olur musun ya? Daha mesajı bile görmedim.
Neyse ne. Bizim amacımız para kazanmak, o da veriyor işte.
Pardon. Burada biraz mantığımızı kullanabiliriz bence.
Sen Esin Ece'yi bulmak istiyor musun?
Evet.
Güzel. Konum attığım yere gel o zaman.